Dağküplü köyünün kahvesindeyiz. Burada çaylarımızı içip, simitlerimizi yiyip yürüyüşümüze başlayacağız. Merhaba arkadaşlar, ben Gülcan Yetiştiren, kendi halinde bir emekli. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'in kuzeyindeki Dağküplü köyündeyiz. Buradan yine daha kuzeydeki Mayıslar köyüne 11 kilometrelik bir yürüyüş yapacağız. Yürüyüşümüz biraz çıkıştan sonra genelde iniş ağırlıklı olacak. Şimdi rotamızı harita üzerinde anlattığım minik bir videom var. Onu izleyin. Ondan sonra yürüyüşümüze başlayalım. Sizlere yürüyüş bölgemiz hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Bu haftaki rotamız Eskişehir'in kuzeyindeki ilçesi Sarıcakaya'da. Sarıcakaya, Eskişehir'in Akdeniz iklimine sahip tek ilçesi. Aracımızla Eskişehir'den kuzeye doğru ilerleyip Sündiken Dağları'na tırmanacağız. Zirveyi aşıp aşağıya doğru inerken dağların yamacına yaslanmış görünen Dağküplü Köyü'ne ulaşacağız. Başlangıç noktamız olan Dağküplü Köyü'nde aracımızdan ayrılıp aşağıya doğru Karadere'ye ineceğiz. Dere boyunca ilerleyip şu noktadan itibaren tırmanışa başlayacağız. Yaklaşık 250 metre irtifa kazanıp çıkacağımız en yüksek nokta olan şurada ana molamızı verip yemeklerimizi yiyeceğiz. Moladan sonra sık çam ormanlarının içinde dik bir bölgede inişe başlayacağız. İnişimiz şuradaki yola kadar devam edecek. Sonrasında düz bir yoldan Sarıcakaya'nın üst kısmında bulunan Mayıslar Köyü'ne ulaşacağız.
Gelecek. Önce ben alacağım. Artçı Nejat Bey.
Sayımızı aldık. Şimdi bir fotoğraf çekileceğiz. Toplu fotoğraf. Ondan sonra yürüyüşümüze başlıyoruz. Yürüyüşümüze hafif bir inişle başladık. Şimdi burada aşağıda Karadere'nin yanına ineceğiz. Bir süre oradan ilerleyeceğiz. Karadere'ye doğru inişe devam ediyoruz. Karanlık Vadi yürüyüşümüzde burası Altın Vuruş dediğimiz rampa ama bu defa rampayı iniyoruz. Karşıdaki vadi Karanlık Vadi dediğimiz Karadere Vadisi. Karadere'ye az kaldı. Birazdan derenin yanında olacağız.
Necat da burada. Hello.
Evet, Necat da burada. Karadere'ye geldik. Burada bir incelme molası verdik. Üzerimizdeki kalın kıyafetleri biraz azaltacağız. Ondan sonra dere boyunca yürümeye devam edeceğiz. Gidiyoruz.
Dere yatağından ayrıldık. Şimdi yavaş yavaş tırmanışa başlayacağız. Tırmanış öncesi bir 10 dakika çay molası.
Necat Bey tamam mı?
Molamız bitti. Tırmanışa başladık. Kayaların arasındaki dar bir patikadan yukarı doğru devam ediyoruz. İyi bir çıkışımız var.
Sen böyle arkamda sürekli sana çarpıyormuşum gibi hissediyorum.
Bak artık arkamızda ona göre.
Tırmanışa devam ediyoruz. Daha epeyce yolumuz var. Anamola'ya kadar tırmanacağız. Ama manzaramız çok güzel. Yine bir nefeslenme molası. Çok dik çıkıyoruz. Ama az kaldı.
El sallıyorum.
Çok az bir çıkışımız kaldı. Bozaniç Kayası arkada. Aşağılarda Sarıcakaya var. Sakarya Vadisi. Az kaldı, gidiyoruz. Burada da ağaçlar likenlerle kaplı. Kuzey yüzde kaldığı için.
Araçlarını bile alıyorlar.
Ay bir daha gitmem.
Buzaniç Kayası buradan çok daha güzel görünüyor. Nihayet zirve noktamıza vardık. Burada ana molamızı veriyoruz. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Bir yarım saat buradayız.
Bu çok büyük bak. Şöyle yapacak.
Molamızı bitirdik. Artık gidiyoruz. Bundan sonrası sürekli iniş. Mayıslar köyüne kadar ineceğiz. Burada da ağaçlar likenlerle kaplı. Bir çarşak geçişimiz var. Biraz dikkatli geçmek gerekiyor. Sakarya Vadisi'ne de biraz daha yaklaştık. Aşağıda görünen beyazlıklar seralar. İnişe devam ediyoruz. Arazi dik. Epey ağaç devrilmiş. Biraz yavaş gidiyoruz.
Ve buradan geyikler geçmiş. Kısa bir grubu toplama molası. Kahve ve bisküvi. Aydın Bey'in ikramı. Evet, tekrar hareket ettik. Birazdan yola ineceğiz. Dik bir inişte yola kavuştuk. Bundan sonrası rahat. Dümdüz yolda ilerleyeceğiz Mayıslara kadar. Grubun tamamının gelmesini bekliyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz. Grup toplandı. Artık gidiyoruz. Son 1,5-2 kilometre. Sarıcakaya'nın Sarıca Kayaları. Sarıcakaya bölgesinin simgelerinden Bozaniç Kayası yine göründü. Artık Mayıslar Köyü'ne giriyoruz. Yürüyüşümüzü tamamlayıp Mayıslar Köyü'ne geldik. Şu anda Eskişehir'den 530 metre daha aşağıdayız. Biraz aşağıda Sarıcakaya ilçesi var. Aynı zamanda orada Sakarya Nehri geçiyor. Bu bölgede Akdeniz iklimi var. O yüzden de bol bol meyve ağacı ve yoğun olarak seralar var. Birazdan kahveye geleceğiz. Orada çaylarımızı içip ondan sonra aracımıza binip Eskişehir'e doğru yola çıkacağız. Böylece bir etkinliğimizin ve bir videomuzun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Karşıda tırmanışa başladığımız tepe ve patikamız. Başlangıç noktamız Dağküplü Köyü. Ve nihayet Eskişehir'imiz.